Güneşin altında, Küçük Kedi Lila'nın Büyük Macerası. Bir zamanlar, yemyeşil bir vadinin içinde, güzel bir köy vardı. Köyde sevimli bir kedi yaşardı. Adı Lila'ydı. Lila'nın tüyleri parlak mor rengindeydi ve gökyüzünü izlemeyi çok severdi. En büyük hayali, gökyüzündeki yıldızları ve güneşi daha yakından görmekti. Bir gün, köyde bir haber yayıldı. Güneşin altında, gökyüzünün gizli kapıları açılacak ve kimse bu fırsatı kaçırmak istemez. Herkes heyecanlandı ama Lila'nın içindeki heyecan başkalarından farklıydı. O, bu fırsatı yakalayıp güneşi daha yakından görmek istiyordu. Lila, yola çıkmaya karar verdi. Yol arkadaşları olarak akıllı bir baykuş olan Bubo ve cesur bir sincap olan Nutty'yi yanına aldı. Üç arkadaş, uzun ve zorlu bir yolculuğa çıkacaklardı. İlk olarak, yoğun bir ormanın derinliklerinden geçmeleri gerekiyordu. Ormanın içi oldukça karışıktı ve birçok tehlike barındırıyordu. Bu yüzden, Bubo'nun bilgeliği çok işlerine yaradı. Bubo, ormanda yol alırken, eski haritaları ve yıldızları kullanarak yollarını bulmalarına yardımcı oldu. Yolda karşılaştıkları dev bir örümcek ağını geçmeleri gerektiğinde, Nutty'nin çevikliği ve hızlı hareketleri sayesinde ağdan güvenli bir şekilde geçebildiler. Sonra yüksek bir dağa tırmanmaları gerekiyordu. Dağın zirvesine ulaşmak zorlu bir görevdi, çünkü hava soğuktu ve yol kaygandı. Lila, Bubo ve Nutty, dağa tırmanırken birbirlerini destekleyerek zorlukların üstesinden geldiler. Dağın zirvesine ulaştıklarında gökyüzünün harika manzarasını görebildiler. Ancak asıl görevlerinin henüz bitmediğini biliyorlardı. Dağın zirvesinden gökyüzüne daha yakından bakabilmek için özel bir teleskopa ihtiyaçları vardı. Bu teleskopa ulaşmak için yıldızlar arasında kaybolmuş eski bir kütüphaneye gitmeleri gerekiyordu. Kütüphanenin kapısı gizli bir bilmeceyle korunuyordu. Bilmeceyi çözmek içeriye girmelerini sağlayacaktı. Lila, Bubo ve Nutty bilmeceleri çözmek için çok düşündüler. Sonunda bilmeceyi çözdüler ve kütüphaneye giriş yaptılar. İçeride eski yıldız haritaları ve teleskoplar buldular. Bu teleskop sayesinde Lila güneşi daha yakından görebilecekti. Lila, teleskopa bakarken güneşin ışığının nasıl yayıldığını ve gökyüzündeki yıldızların nasıl parladığını gözlemledi. Güneşin ışığının gücünü ve güzelliğini yakından gördü. Lila, bu deneyimi hayatının en özel anlarından biri olarak hatırlayacaktı. Gökyüzü ona sadece güzellik değil, aynı zamanda cesaret ve dostluğun da önemini gösterdi.
Lila, Bubo ve Nutty, maceralarını tamamladıktan sonra köylerine döndüler. Köylüler, Lila'nın ve arkadaşlarının büyük bir macerayı başarıyla tamamladıklarını duyduklarında çok mutlu oldular. Lila, güneşin altında geçirdiği zamanı ve yolculuk sırasında edindiği dersleri herkesle paylaştı. Artık, Lila sadece gökyüzünü değil, dostluğun ve cesaretin de ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Ve böylece küçük kedi Lila'nın büyük macerası, köydeki herkes için ilham kaynağı oldu. Güneşin altındaki bu yolculuk, her birinin kalbinde unutulmaz bir iz bıraktı.